Biz büyük bir ümmetiz. Bütün insanlığın önünde imam olmuş ve öyle miraca çıkmış bir peygamber değil mi bizim peygamberimiz? Öyle Miraç kandilinde bütün peygamberlerin önüne geçti, 2 rekat namaz kıldırdı demek kolay. Ha, o kolay değil mi? Ne kadar güzel. Bizim peygamberimiz 2 rekat namaz kıldırdı, 124 bin peygamber arkasında saf tuttu, oku mevlütlerde. Bunun anlamı şu demek değil mi? 124 bin peygamberin ümmetindeki her bir 124 bin ümmetin sorunlarını devraldı o gün. Onun için Kudüs onun oldu. Onun için miraca layık görüldü. Ümmeti Muhammed olmak bu demek. Ümmeti Muhammed olmak demek sadece İstanbul'un bir mahallesinde bir camide namaz kıldıran imam olmak, ezan okuyan müezzin olmak demek değil ki. 124 bin peygamberin önüne geçip aleyhimusselam cemiyen hepsinin önünde mihraba geçen ve namaz kıldıran Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam o gün devraldığı bütün peygamberlere ait insan geninde birikmiş sorunlar, problemler, çıkmazlar ne varsa onların hepsi Peygamber aleyhisselama intikal etti. Çünkü insanlığın ahlakını tamamlamak, Allah'a teslimiyetini, kullara kulluğu sona erdirip Allah'a kulluğu miraca çıkarmak için gelmişti. Onun vekili olarak bir caminin köşesinde namaz kıldırmak demek, onun vekili olmak, o çilelerin tamamına talip olmak demektir. Onun için biz ümmeti Muhammediz derken, hani bizim peygamberimiz son peygamber, herkese şefaat edecek kıyamet günü, ümmet kontenjanından bedava cennete gireceğiz zannetmek midir acaba? Gerçekçi olmak lazım. Bu kirazın bembeyaz olduğu, çiçekten ağacının görünmeyeceği günleri vardı. Kirazı yendi. 10 asır bu kirazı yedi insanlık. 10 asır bu kirazı yedi. Endelüs'te yedikleri o kirazlardan bugün Avrupa uygarlığı çıktı. Az insaf, zerre kadar insanlık namına insaf taşıyanlar ne diyorlar? Endelüs'te biz Müslümanların kültürünü 3'te 1 oranında bıraktık. Gerisini Engizisyon mahkemelerinde imha ettik. Buna rağmen ondan bu Avrupa kültürü oluştu diyorlar. Ya tamamı kalsaydı Endelüs kültürünün, Endelüs medeniyetinin tamamını imha etmeselerdi de bugüne taşınsaydı, insanlık demek ki 2 asır önce, 3 asır önce belki uzaya taşınmıştı çoktan. Bu kuş bakışı bakamamayı bir hastalık olarak görüyoruz kardeşlerim. Hem afetler üzerine yığılmış bir Müslümanlık açısından sakıncalı görüyoruz, böyle değil aslı diyoruz. Hem de hayalperest bir Müslümanlık tasavvur etmek açısından da sakıncalı oluyoruz. Gerçeği görmek lazım. Kış günü ağacımızın yaprağı ve çiçeği olmadığını, meyvesi olmadığını kabul etmek zorundayız. Bu mevsim böyle bir mevsim. Bu kiraz mevsimi değil çünkü. Rabbim her meyvenin mevsimini yazmış. Bir zaman bir milleti ayağa kaldırıyor. Ve tilkel eyyamu nudaviluha beynen nas.
Bu insanlar arasında nöbetleşe Allah buyuruyor. Dört mevsim Müslümanlar çiçek açacak, hep kiraz verecek diye bir şart koymadı Allahu Teala. Zamanını kendisi biliyor. Hak edenler etmeyenler oluyor. Rabbim adaletiyle bir düzen kurmuş. Kış şartları kime rastladıysa o o şartlarda yaşıyor. Burada kardeşlerim, gerçekçi düşündüğümüz zaman elbette bu ümmet dedi kainat ümmetidir. 124 bin peygamberin önüne geçip Allahu Ekber deyip onların imamı olmak kolay değil. Çileye talip bir peygamberimiz var. لَعَلَّكَ بَاخِعُنْ نَفْسَكَ. Neredeyse kendini hırpalıyorsun, ne yapıyorsun ey peygamber? Kendini hırpalıyorsun Allah buyuruyor. Yani neden? Çünkü aldığı emanet çok ağır bir emanetti. 124 bin kavmin dosyalarını toplamış bir dosya, savunma dosyası hazırlanıyor. Bu sebeple bu ümmet çileli ümmettir. Bu ümmetin başından ağır olaylar geçmiştir. Şimdi örnekler vermeye çalışacağım. Şöyle 6-7 tane, 8 tane tarihi olay sayacağız ki bunların her biri bugün ümmeti Muhammed diye bir şeyin olmamasını gerektiriyordu. Halbuki elhamdülillah bunların her biri bugün ümmet olmaz artık. Ümmet bitti bugün denecek kadar vahim olaylardı. Bugün bakıyoruz ki ümmeti Muhammed hala birleşmiş bütün küfür cephesinin ortak düşmanıdır. Neden? Çünkü bütün kafirler birleşerek ancak ümmeti Muhammed'e bir zarar verebileceğini anlıyorlar. Senelerdir de birleşiyorlar. Allah'a hamdü senalar olsun. Belki binlercemizi, belki yüz binlercemizi şehit edip toprağa gönderiyorlar ama kirazın kökünü kurtaramadılar. Hiçbir zaman kirazın kökü kurumayacak. Allah'ın izniyle ve lütfuyla.